Kuruluş Osman'ın yüz sekseninci bölümü, gerilimi tırmandıran olaylar ve Osman Bey'in yeni hamleleriyle büyük bir heyecan yarattı. Ancak asıl mesele, yüz seksen birinci bölümde neler olacağı. Osman Bey ve Alpleri, Moğol tehdidine ve içerideki hainlere karşı nasıl bir yol izleyecek? Bu topraklar bizimsiz kalmayacak. Sözü kime karşı söyleniyor? Şimdi yüz seksen birinci bölümde neler yaşanabileceğine dair detaylı bir analiz yapalım. Osman Bey'in yeni stratejisi, savaş mı, diplomasi mi? Osman Bey'in en büyük özelliği, savaş ve diplomasi dengesini ustaca kullanması. Moğolların giderek artan baskısı karşısında, Osman Bey'in iki seçeneği var. Doğrudan savaş açmak ya da düşmanı içeriden çökertmek. Osman Bey geçmişte birçok kez düşmanlarını zekice manevralarla alt etti. Ancak Moğollar gibi büyük bir güce karşı doğrudan savaş açmak riskli olabilir. Peki, bu durumda Osman Bey'in hamlesi ne olacak? Moğollara karşı Türk beylerini birleştirme çabası mı göreceğiz? Daha önce Osman Bey, Türk obalarını bir araya getirmek için çok uğraştı. Ancak şimdi Moğolların baskısı arttıkça, beylikler arasında yeni bir ittifak ihtimali doğabilir mi? Yoksa Osman Bey, Moğollara karşı içten bir yıkım planı mı hazırlıyor? Moğol komutanlarının iç çekişmelerinden yararlanarak, onların güçlerini zayıflatma stratejisi mi izleyecek? Bu noktada Osman Bey'in nasıl bir yol izleyeceği büyük merak konusu. Sizce Osman Bey, doğrudan savaşı mı seçecek yoksa düşmanlarını içeriden mi çökertmeye çalışacak? Yorumlarda fikrinizi paylaşabilirsiniz. İçerideki hainler ve Moğol destekçileri. Her büyük savaşın içinde gizli bir ihanet yatar. Son bölümlerde Osman Bey'in en büyük sınavlarından biri de kendi içindeki hainler oldu. Moğolların desteğini alan beyler veya gizli ajanlar, Osman Bey'i içeriden vurabilir mi? Osman Bey'in en yakınında bir hain mi var? Hatırlarsanız, geçmişte Osman Bey'in çevresinde pek çok kez ihanetler yaşandı. Şimdi de Moğollarla işbirliği yapan bir beyin Osman Bey'i sırtından vurma ihtimali var mı? Bizans ve Moğollar arasında gizli bir anlaşma olabilir mi? Eğer Bizans ve Moğollar arasında gizli bir ittifak varsa, bu Osman Bey için büyük bir tehdit oluşturur. Bu durumda Osman Bey'in hainleri nasıl ortaya çıkaracağını ve hangi cezaları vereceğini yüz seksen birinci bölümde görebiliriz. Bala Hatun ve Malhun Hatun'un hamleleri, aileyi bekleyen tehlikeler. Osman Bey'in savaşı yalnızca cephede değil, ailesi ve obası içinde de devam ediyor. Son bölümlerde hem Bala Hatun'un hem de Malhun Hatun'un güçlü duruşlarını gördük. Ancak yaklaşan büyük tehlike karşısında onların nasıl bir rol oynayacağı merak konusu. Peki, yüz seksen birinci bölümde neler görebiliriz? Bala Hatun, devletin temeli mi, yoksa yeni bir hedef mi? Bala Hatun, Osman Bey'in en büyük destekçilerinden biri. Onun aklı ve sezgileri, Osman Bey'in kararlarında büyük rol oynuyor. Ancak son bölümlerde, Bala Hatun'un güvenliği tehlikeye mi girecek? Moğollar veya içerideki hainler, Osman Bey'i zayıflatmak için Bala Hatun'u hedef alabilir mi? Daha önce Osman Bey'i yıkmak isteyen düşmanlar, ailesini de kullanmaya çalıştı. Şimdi Moğolların daha büyük bir saldırı planı var mı?
Bala Hatun'un, kadınlar arasındaki dengeyi sağlamada nasıl bir rol oynayacağını görecek miyiz? Osmanlı'nın temelinde kadınların güçlü desteği var. Ancak obadaki diğer kadınlar arasında bir gerilim yaşanabilir mi? Eğer Bala Hatun bir tehlikeyle karşı karşıya kalırsa, Osman Bey'in vereceği tepki ne olacak? Malhun Hatun, savaşın gölgesinde yeni bir plan mı? Malhun Hatun, Osman Bey'in en sağlam destekçilerinden biri olmasının yanı sıra, savaşçı ruhuyla da dikkat çekiyor. Onun sahnede olması, genellikle büyük bir hareketin işareti oluyor. Bölümde Malhun Hatun'dan bekleyebileceğimiz hamleler. Moğollara karşı gizli bir baskın planı mı var? Osman Bey dışarıdan bir ittifak kurarken, Malhun Hatun içeride gizli bir harekat başlatabilir mi? Obadaki kadınlar arasında liderlik savaşına mı tanık olacağız? Malhun Hatun ve Bala Hatun arasında her ne kadar güçlü bir bağ olsa da, bazı konularda fikir ayrılıkları yaşanabilir mi? Oğlu Orhan Bey'in geleceği ne olacak? Osmanlı'nın gelecekteki liderlerinden biri olan Orhan'ın daha fazla öne çıkmaya başladığını görebilir miyiz? Malhun Hatun'un bu bölümde yapacağı hamleler, sadece Osman Bey'in değil, tüm obanın kaderini de etkileyebilir. Aileyi hedef alan yeni bir tehlike, Moğol suikast planı mı? Eğer Osman Bey doğrudan savaş açmadan önce Moğolları içeriden çökertmeye çalışıyorsa, Moğollar da karşı hamle yapacaktır. Peki, Osman Bey'e en büyük acıyı yaşatacak bir saldırı planlanıyor olabilir mi? Moğollar, Osman Bey'in en sevdiklerini hedef alarak bir suikast düzenleyebilir mi? Bu saldırı, bizi büyük bir kayıpla mı karşılaştıracak? Osman Bey'in ailesinden biri zarar görebilir mi? Bu ihtimaller, yüz seksen birinci bölümün tansiyonunu belirleyecek. Sizce Osman Bey ailesini nasıl koruyacak? Görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Serinin üçüncü bölümünde, Osman Bey'in devlet kurma yolunda atacağı adımları, Moğollara karşı uygulanabilecek yeni stratejileri ve diğer beyliklerin Osman Bey'e nasıl bir tavır alacağını analiz edeceğiz. Osman Bey'in devlet kurma yolundaki yeni hamlesi. Osman Bey'in en büyük hedefi, bir devlet kurmak ve bu topraklarda kalıcı bir düzen sağlamak. Ancak bunu gerçekleştirmek için sadece savaş meydanında değil, diplomasi ve strateji alanında da büyük adımlar atması gerekiyor. Son bölümlerde, Osman Bey'in özellikle Moğollara karşı yeni bir politika izlemeye başladığını gördük. Peki, yüz seksen birinci bölümde Osman Bey devletleşme sürecinde hangi adımları atabilir? Moğolları alt etmenin yolu, yeni ittifaklar mı? Moğollar, Osman Bey'in karşısındaki en büyük düşmanlardan biri olmaya devam ediyor. Ancak Osman Bey'in en büyük özelliği, zayıf anında bile akıllıca hamleler yaparak düşmanlarını birbirine düşürmesi. Bölümde Osman Bey'in şu stratejileri deneyebileceğini düşünüyoruz. Diğer Türk beylikleriyle ittifak kurarak Moğollara karşı ortak bir cephe mi oluşturacak? Geçmişte Osman Bey, tek başına büyük ordulara karşı savaştı. Ancak şimdi, diğer beyliklerin desteğini almak Osmanlı'nın gücünü artırabilir mi? Moğolların içindeki çatışmaları kullanarak düşmanı içeriden mi zayıflatacak? Moğollar içinde de güç mücadelesi olduğunu biliyoruz. Osman Bey, onların zayıf noktalarını kullanarak bir iç savaş çıkarmayı başarabilir mi?
Bu soruların cevapları, gelecek bölümün en kritik noktalarından biri olacak. Sizce Osman Bey, Moğollara karşı hangi yolu izlemeli? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Diğer beylikler Osman Bey'in yanında mı, karşısında mı? Osman Bey'in gücü arttıkça, çevresindeki Türk beylikleri de bu duruma farklı tepkiler veriyor. Bazıları Osman Bey'in yükselişini desteklerken, bazıları ona karşı gizli planlar yapıyor olabilir mi? Bölümde şu gelişmeleri görebiliriz. Osman Bey, Türk birliğini sağlamak için bir beylikle anlaşmaya varabilir mi? Eğer böyle bir ittifak sağlanırsa, Osmanlı'nın kuruluş süreci hızlanabilir. Bazı beyler Osman Bey'in gücünden rahatsız olup ona karşı bir ittifak kurabilir mi? Tarihte de görüldüğü gibi, büyüyen her devletin önüne içeriden ve dışarıdan engeller çıkar. Osman Bey, içeride bir ihanete uğrayabilir mi? Bu mesele, Osmanlı'nın kaderini belirleyecek önemli noktalardan biri olacak. Bizans ve Moğollar arasında gizli bir anlaşma mı var? Bizans ve Moğollar uzun süredir Osman Bey'e karşı ortak hareket etme eğiliminde. Peki, yüz seksen birinci bölümde yeni bir gizli ittifakın izlerini görebilir miyiz? Şu soruların cevaplarını yüz seksen birinci bölümde arayabiliriz. Bizans, Osman Bey'i zayıflatmak için Moğollara askeri destek sağlayabilir mi? Eğer böyle bir durum yaşanırsa, Osman Bey'in hem Bizans'a hem de Moğollara karşı savaş açması gerekecek mi? Moğollar, Osman Bey'i tuzağa düşürmek için Bizans ile gizli bir plan yapmış olabilir mi? Eğer böyle bir tuzak kurulursa, Osman Bey bu tuzağı nasıl bozacak? Bu gelişmeler, Osman Bey'in devletleşme yolunda karşılaşacağı en büyük engellerden biri olacak. Sizce Osman Bey, hem Bizans'ı hem de Moğolları alt edebilecek mi? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın.